Grupla psikolojik danışma ergenler için aslında e, alana göre ve e, yaşadıkları probleme göre değişiyor. E, ilk önce tabii ki çocuklar bireysel olarak görülmeli ve yaşadıkları sıkıntılar değerlendirilmeli. E, ergenlik döneminde çocuklar için grupla psikolojik danışma pek çok alanda çok daha etkili ve çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü ergenlerde ben merkezci bir dönem var ve bu dönemde her şey benim başıma gelir. Bütün sıkıntıları ben yaşarım ve duyguları daha yoğun olarak yaşadıkları için çok fazla öfkelendiklerini, çok fazla kaygılandıklarını, çok fazla üzüldüklerini düşünürler. Grupla psikolojik danışmada kendinden farklı bireyleri, yaşıtlarını gördüğü zaman bu sorunu sadece ben yaşamıyorum diye düşünür çocuk. Ve e, arkadaşlarının, akranlarının bu sorunları nasıl yaşadığını gördükçe kendi sorununu da çözme becerisi kazanır. Problem çözme becerisini kazanabilmesi için ergenlik döneminde akranlar çok önemlidir. Yetişkinlerden çok daha önemlidir ergenlik döneminde. E, akranlarından öğrendikleri, akranlarının nasıl davrandıkları, akranlarının neler yaptıkları. E, bu yüzden de grupla psikolojik danışma özellikle sınav kaygısı, öfke kontrolü, atılganlık, çekingen olan çocukların yaşadıkları sıkıntıları çözebilmeleri anlamında birbirlerine çok çabuk etkileşimde bulundukları, çok çabuk etki ettiği ve çok hızlı bir şekilde çözebildikleri bir danışmanlık e, terapi yöntemidir.